Ee, bayramın birinci günü e, Silivri cezaevinde olan e, Cumhuriyet Halk Partili dostlarımla görüştük. Belediye başkanlarımızla görüştük. E, Ekrem Bey, Ekrem İmamoğlu, Can Atalay'la görüştüm, Osman Kavala'yla görüştüm, Şükrü Genç Bey'le görüştüm, Beşiktaş Belediye Başkanımız Ali Rıza Bozkurt Bey'le görüştüm. E, Mehmet Murat Çalık ve e, Sayın Ümit Özdağ'la e, görüştüm Genel Başkan. Genel Başkan'ın bir e, kendisinin durumunu sorduğumda bir yazısı şu anda savcılığın önünde bekliyor ve bu yazının bir an önce mahkemeye e, sunulması gerekiyor. Sunulduğu takdirde de kendisinin e, en azından e, bugün içinde bulunduğu tablonun dışına çıkabileceği, yani hapisten çıkabileceği yönündeki bir e, düşüncesini ifade etti. Onu da ben dillendireceğimi kendisine söz verdim. Buradan bütün yurttaşlarıma tekrar e, çağrıda bulunmak isterim. Bizim umutsuzluğa kapılma gibi bir hakkımız yok. Biz gelecek güzel günleri inşa etmek üzere yola çıkan kişileriz. Biz bu gelecek güzel günleri sadece kendimiz için değil, çocuklarımız için, evlatlarımız için, Türkiye'miz için, bölgemiz için yapmak zorundayız. Tekrar sözlerin başında da ifade ettiğim gibi bayramın bütün yurttaşlar açısından huzurlu geçmesi benim en büyük dileğimdir. Hepinize yürekten teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ederiz.